İsrail yine insani yardımı insani olmayan şekilde durdurdu. Sumud'daki aktivistleri alıkoydu. İsrail ablukasını kırmak ve Gazze'ye bebek maması, bebek bezi, yiyecek, ilaç gibi insani yardımlar ulaştırmak için yola çıkan küresel Sumud filosu daha uluslararası sulardayken zalim yönetimin askerleri tarafından durduruldu. Filoda yer alan aktivistlere direniş sergilememelerine rağmen silah doğrultuldu. Kimyasal karışım olduğu düşünülen tazyikli su sıkıldı. İsrail tarafından alıkonulan aktivistler ile iletişim kesildi. Bu insanlığı hiçe sayan İsrail'in ilk vukuatı değil. 2010 yılında yine Gazze ablukasını delmek için yola çıkan Mavi Marmara gemisi İsrail askerleri tarafından basılmış, gaddarca saldırıyla 10 aktivist şehit edilmişti. 2018 yılında ise farklı ülkelerden aktivistlerin katıldığı Hanzala gemisi uluslararası sularda hukuksuzca durdurulmuş, tüm aktivistler gözaltına alınmıştı. Geçtiğimiz yılda Madleen gemisi 12 gönüllü ile insani yardım götürmek için yola çıkmış, İsrail korsanca hareketle gemiyi durdurmuştu. Hiçbir insani değer ve hukuk tanımayan İsrail'in vahşetine dünya ses yükseltmeye başladı. Fakat hala somut bir adım yok. Tüm dünyanın gözü önünde soykırım yapan İsrail'in bu insanlık suçlarına kim dur diyecek?
Lebe Palästina, o großer Zionismen.